Anahtarımız sustalı şekilde kumandalı, açma kapama. Şimdi kontağımıza takıyoruz. Tabii ekranımız var arabamızda. Şuradan yeni olduğu için çıkartıyoruz. Evet. Çok güzel kullanışlı bir gösterge paneli. Burada yol bilgisayarımız var. Başlangıçtan itibaren tüketimi gösteriyor. Seri tüketimi gösteriyor. Yağ sıcaklığı, hızı uyarısını limitleyebiliyorsunuz. Sesli bir şekilde. Normal hızı dijital olarak da gösteriyor. Arabanın gittiği ortalama hız. Kullanışlı bir bilgisayarı var. Burada ana ekranımız. Bunda da yine kontrol sistemini getirmişler elle. Burada radyo ayarlarımız, arabayla ilgili ayarlarımız. 2020 model Polo COMFORTLİNE DSG bir motor. Arabamızı yeni bayiden çıkarttık. Yeni jantlarımızla. Bu ayki arabalarda yeni logolu jantlar. Yeni logo. Ekstra bayide cam filmi yapıldı bu araca. İçinde döşemelerinde herhangi bir değişiklik yok. Bunun da direksiyondaki logosu yenilenmiş. Otomatik klima ile geliyor 2020 modeller. Büyük ekran. Passat'lardaki ekrana benzeyen bir ekran.
Type-C girişleri geliyor. Eski USB girişlerinden yok bu araçta. Type-C dönüştürücüyle kullanmamız gerekiyor. Bagajımız bu araçta da iki kademeli. Altında tek kademe. Ve yedek anahtarlarımız. Bunda da Polo logosu ortaya alınmış vaziyette. Passat'lardaki gibi. Yeni Golf'ler de bu şekilde gelecekmiş yeni logoyla. Arka park sensörlerimiz, ön park sensörlerimiz. Gayet şık. Aracımızın içi bayağı bir geniş.
Sen bir yarın görün, birkaç tane de ben demo atarım sana. Gösterir diyorsan gösterir. O şekilde bakar yani.